Merhaba arkadaşlar, ben spor tırmanış antrenörü Volkan. Bugün size özellikle yoga asanalarından bir hareket göstereceğim. Onun bir setini. Bu nefese odaklanmaya ve koordinasyona yönelik bir hareket olacak. Tabii vücut yeterince ısındıktan sonra bunu yapalım. Çünkü eklemlere zarar vermeyelim. Önce aşağı bakan köpek hareketiyle başlıyoruz. Ellerimiz omuzları itiyor. Ayaklarımız düz. Nefes alıp bacağı açıyoruz. Ve buradan denge pozisyonuna gelmeye çalışıyoruz. Evet, yere paralel bir şekilde. Tabii bütün bu hareket boyunca nefes çok önemli. Burundan alıp ağızdan vererek. Tekrar aşağı bakan köpek pozisyonuna geliyorum. Ayağı yana alıyorum. Kollar ittiriyor. Ayaklar gergin. Bu sefer sağ ayağımı maksimum kaldırıyorum. Ve sol ayağım üzerinde denge pozisyonuna geliyorum. Evinizde rahatça yapabileceğiniz bir hareket serisi. Herkese hoşça kalın.